Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Vallahu bima ta'malun basir. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: El-ihsanu en ta'budallah keenneke terâhu fe in lem tekun terâhu fe innehu yerâk. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurur: Nerede olursanız olun, O sizinle beraberdir. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Okuduğum hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır: İhsan, sanki onu görüyormuş gibi Allah'a kulluk etmendir. Sen onu göremesen de o seni görmektedir. Aziz müminler, Yüce Allah, kainatın göz bebeği olarak yarattığı insanı başıboş bırakmamış, kendi haline terk etmemiştir. İnsan daima ilahi bir denetim ve gözetim altındadır. Vakti geldiğinde muhasebe edilmek üzere bütün yapıp ettiklerimiz kaydedilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de bu gerçek şöyle ifade edilir: İnsan hiçbir söz söylemez ki onun yanında yaptıklarını gözetleyen ve kaydeden hazır bir melek bulunmasın. Kıymetli Müslümanlar, dünya ahiretin tarlasıdır. Her gelen göçer ve her kul ektiğini biçer. Kim dünyada zerre miktarı iyilik yaparsa onun karşılığını görecektir. Kim de zerre miktarı kötülük yaparsa ahirette bununla yüzleşecektir. Rabbimiz, ey iman edenler! Allah'a itaatsizlikten sakının. Herkes yarın için ne hazırladığına baksın buyurarak ahiret için hazırlıklı olmamızı emreder. Bizleri murakabeye, yani iç dünyamıza dönerek bir muhasebe yapmaya davet eder.
Murakabe, niçin yaratıldığımızı, nereden gelip nereye koşmakta olduğumuzu kendimize sormaktır. Hatalarımızın ve günahlarımızın hesabını tutarak telafi etmek için uğraşmaktır. Allah'ın her an bizimle beraber olduğu bilinciyle yaşamaktır. İmanımızdan güç alıp, aklımızı kullanarak nefsimize hakim olmaktır. Şeytanın tuzaklarına ve dünyanın bitmek bilmez arzularına kapılmamak için daima uyanık olmaktır. Murakabe, gönlünü Allah'a bağlayarak samimiyetle ibadet etmek, hayırda ve takvada yarışmaktır. Değerli müminler, kendini bilerek ve Rabbine güvenerek yaşamak bir Müslümanın hayat sermayesidir. Geçmişinden ders alarak bugünün değerini bilen, geleceğini iman ve ihsan üzerine planlayan kişi kemale erer. Nitekim Peygamberimiz de bizleri böyle bir iç denetime çağırmaktadır. Kıyamet günü insan şu beş şeyden hesaba çekilmedikçe Rabbinin huzurundan bir yere kıpırdayamaz. Ömrünü ne uğruna tükettiğinden, gençliğini nasıl geçirdiğinden, malını nereden kazandığından, nereye harcadığından ve bildiğiyle amel edip etmediğinden. Aziz Müslümanlar, hutbemi bitirirken salgın hastalıkla mücadele hususunda da kendimizi muhasebe etmemiz gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Bu mücadelede üzerimize düşen bilinçli davranmaktır. Zira alınan tedbirler kadar bu tedbirlere uyma konusundaki hassasiyetimiz de son derece önemlidir. Rehavete ve ihmalkarlığa kapılmayalım. Uyarılara kulak verelim ki kul hakkına girmeyelim. Hastalığın başlangıcından bugüne kadar gösterilen gayretleri boşa çıkarmayalım. Bu vesileyle salgınla mücadele sürecinde vefat eden, başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere bütün kardeşlerimizi şehadet mertebesine eriştirmesini, hastalarımıza acil şifalar ihsan etmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.